Uygun teknikle yapıldığı zaman göğüs dikleştirilmesi e, asla emzirmeye engel olmaz. Bunun için zaten her kadında meme başı civarına özellikle dikkat ederek bu işlemi yapıyoruz. Ama e, bazen ileri yaşta artık doğurmayacak bir hanıma yaptığımız ameliyatta da e, ben artık hep aynı tekniği kullanıyorum. Çünkü buradaki amaç meme kütlesini azaltmak olsa da her zaman estetiği sağlamak durumundayız. Önemli olan her hastanın meme başı civarının, özellikle emzireceklerin meme başı arkasının sağlam bırakılmasıdır. Ve bu sağlandığı sürece de her hasta emzirebilir. Yani şöyle özetlemek gerekirse, evet, teknik olarak süt veremeyecek, verecek ayrı ayrı teknikler var ama ben artık hepsinde aynı tekniği kullanarak az veya çok meme başını yukarıya kaldırdığımda hasta menopozda değilse, doğurma yetisi varsa hepsinin emzirebilecek şekilde sonuçlanmasını tercih ediyorum.